Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha önceden sormuş olduğunuz e, rafya çantamızın yapılış aşamasını sizlere göstermek istiyorum. Tabandan başlayarak anlatabildiğim kadar kendim evde yaparken size de çekmek istedim. Bu çantayı sizinle çalışacağız. Benim ipim rafya ip. Instagram'da, internette her yerde bulabilirsiniz bu çantadan. Tığımda dört numara. Benim aslında elim sıkıdır. beş de bazen kullanıyorum ama çok zorlanıyorum. Şu ağzı büyük olduğu için girmekte çok zorlanıyorum. dört numara, dört buçuk numara. Nasıl isterseniz elinizin sıkılığına göre, ipinizin de kalınlığına göre. Benim ipim de çok kalın değil gördüğünüz gibi. dört numara bana uygundur. O yüzden başlayalım şimdi. Bu çantada ben dikdörtgen çalışmadım, oval çalıştım. Ama şimdi sizlere dikdörtgen yapacağım. Ben dikdörtgen yaptığımda daha önceden bu çantayı e, dikdörtgen de yapmıştım. Dikdörtgen yaptığımda bu çantayı daha çok sevmiştim. Formunu. E, bu formu diğerine göre biraz daha böyle yayılıyor. Daha çok yayılıyor yanlara doğru. Tabii siz nasıl isterseniz yanlara yayılsın mı isterseniz yayılmasını. E, ama bu çantanın ben böyle hem yumuşaklığını seviyorum. Rahat rahat bir çanta. Şöyle mesela gördüğünüz gibi üçgen şekilde açılıyor oval yaptığınızda. Ama dikdörtgen yaptığınızda oval şekilde açılmıyor arkadaşlar. Düz gidiyor. Yanlara doğru açılmıyor. O yüzden şimdi dikdörtgen yapacağım. Bu çantada ben yirmi beş zincir çekmiştim. Tekrardan yirmi beş zincir çekerek gideceğiz. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen başlıyoruz. Hadi bismillah. Tabi rafyada örmek zordur. Biraz zor gideceğiz ama olsun. Yavaş yavaş anlatacağım size. bir, iki, üç yaptım şu an. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zincir çekmeyi bilmeyen arkadaşlar için yavaş yavaş yapıyorum. dokuz. Arkadaşlar böyle kalın kalın durduğuna bakmayın. İlerledikçe gidecek. Şu an böyle kalın kalın geliyor. Aslında öyle değil. Çekimden de olabilir. yirmi beş zincir çekip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi beş zincir çektim. yirmi beş zincir çektim. Şimdi e, yirmi altı yapıyorum. Buradan geri döneceğiz. Şimdi birazcık yakınlaştırıp size göstereyim. Bakın arkadaşlar, yirmi beş tane zincir yapmıştım. yirmi altıncıyı da çektim buraya. Şimdi hemen yanındakine, yani şuraya, yani yirmi beş dediğim yere geri batacağım.
Siz bu isterseniz bu çantayı rafya ile yapmayın, kağıt iple yapın, nasıl isterseniz. Ama bu çantanın formunda olsun istiyorsanız rafya çalışın. Arkadaşlar ağzına alıyorum. Çıkıyorum. Bu ilk sırada biraz zorlanacağız. Buraya üç tane batacağım. Aynı yere, aynı noktaya. Yavaş yavaş yapıyorum. Aynı noktaya iki kez battım. Arkadaşlar bu ilk battığım yeri de şimdi ben işaretleme takacağım. Burayı işaretleyeceğim ki e, geri geldiğimizde burayı kaybetmeyelim. Bakın ilk taktığım, ilk pardon ilk yaptığım sık iğnemin tepesinden hı, burada kalsın. bir ve iki. Şimdi üçüncüyü yapalım. Arkadaşlar biraz zor oluyor, farkındayım. <laughs> İnşallah anlarsınız. Üçüncüyü de yaptım. Şimdi üçüncüyü de takacağım ama bir yanına gideyim. Yanındakine. Arkadaşlar burada işimiz bitti, artık gidiyoruz. Artık bundan sonra sıranın sonuna kadar tek gideceğiz. Buraya da takalım bir tane işaretleyici. Şu üçüncüye de hı, tamam, taktık. Gidebiliriz artık. Şimdi tek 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 gideceğiz arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar yapıp geliyorum. Arkadaşlar sıranın sonuna kadar geldim. Burada ilk başladığım ilmek var, görüyorsunuz, sık iğne. Buradan şimdi buraya şurada yaptığım gibi üç tane yapacağım. Sıranın başında ve sonunda üçer tane olmuş olacak yani. bir. Arkadaşlar başka iplerle yapacaksanız eğer yirmi beş zincirle gitmeyin. Ben bunu neden yirmi beşle gidiyorum? Bu rafya zaten çok sert bir ip olduğu için kalın oluyor. Yani bu taban geniş geniş olacak. yirmi beş bize yeterli olacak ama başka iplerle yirmi beş yapmayın. Atıyorum makrome yapacaksınızdır. Makrome ile otuz, otuz beş. Ya otuz az gelebilir. otuz beş olur. Daha sonra size zaten e, boyutlarını çekeceğim. Ona göre yaparsınız. E, şimdi arkadaşlar birinciyi yaptım. İkincisi biraz kötü oldu. Tekrar düzelteceğim. İp de o kadar sert ki gidemiyorum. Bu ilk sıra zaten biraz zorlayacak demiştim. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü de yaptım.
Şimdi bir, iki, üç. Arkadaşlar birinciye tekrardan işaretleyici takıyorum. Bunlar bize ikinci sırada çok işe yarayacak. O yüzden siz de takın. Taktık arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Burada üç tane yaptıktan sonra bu bir tane yaptığımızın karşısına direkt, yani hemen yanındakine bir tane yapıyoruz ve gidiyoruz. Bakın üç burası bir. Tekrar sıranın sonuna kadar bir yaparak gideceğiz. Bu alttaki ipi de alttan saklaya saklaya arkadaşlar, göstermeden tabanımız güzel dursun diye saklayarak gideceğiz. Sıranın sonuna doğru gidelim birer birer. Arkadaşlar sıranın sonuna kadar yapıp geliyorum. Arkadaşlar sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi burada ilk başta yaptığımız üç tane zincirimiz vardı. bir, iki, üç. Ben şimdi birinciye tekrardan üç tane yapacağım. Buradan şunu çıkarttım video başlamadan. Çıkarttım arkadaşlar. Buraya şimdi tekrardan üç tane yapacağım. Dikkat ettiyseniz burada kapama işlemi yapmadım. Bakın geldim buraya kadar, zincirimi çekerek geldim. Sonuncu zincirimi çektim. Ve burada bir, iki, üç tane zincirimiz vardı. Buraya kapama işlemi yapmadan direkt birinci zincirimin başına geliyorum ve bir tane zincir yapıyorum. İkinciyi yapıyorum. Bir tane yaptığımda şuraya şunu takalım, kaybolmasın yerimiz. Buraya da üç tane yapacağız arkadaşlar. Aynı noktaya iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi direkt yanındakine, şimdi biz ilk başlarken bir, iki, üç tane burada aynı noktaya batmıştık ya arkadaşlar. Şimdi ilkinin ilkine üç tane yapıyoruz. İkinciye tek yapıyoruz. Üçüncüye tekrardan üç yapıyoruz. Aynı mantıkla ilerleyeceğiz ama bundan sonra virüste farklı yapacağız. Orayı kaçırmayın. Şimdi tekrar bir battım. Farkındaysanız bu yan böyle açılmaya başladı dikdörtgen gibi. Şimdi tekrar bunu buradan alıyorum. Bakın. Kaçırmayın arkadaşlar. Bir tane battım arkadaşlar buraya. Burası da benim üçüncü yaptığımdı. Üçüncü yaptığıma tekrardan üç batacağım. Birinciyi battım. Dikdörtgen formuna gelmeye başlıyor, farkında mısınız? İkinciyi de battım. Şimdi üçüncüyü batacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben burada bir, iki, üç yaptım. Tek yaptım. bir, iki, üç yaptım. Şimdi burada gör-, görmüş olduğunuz gibi şunu çıkartayım. Şimdi burada arkadaşlar e, bundan sonra biraz farklı gideceğiz. Burası birinci battığım yerde. Şu ortaya takıyorum bunu. Yani ikinciye takıyorum arkadaşlar. İkinci de kalsın bu. Daha sonra burada yapmış olduğum üç vardı. Görüyorsunuz bir, iki, üç. bir, iki, üç. Arkadaşlar normalde e, ilk yaptığımıza batıyorduk ya. Şimdi pardon, e, ilk yaptıklarımıza işaretleyici takıyorduk ya. Şimdi ortalara taktım. Ortalara taktım arkadaşlar. Bundan sonra tekrardan birer tane yaparak ilerleyeceğim. Gördüğünüz gibi ilk başta biraz çirkin duruyordu. Şimdi güzelleşmeye başladı. Rafya ipin gerçekten örümü zor. Örerken zorlanıyorsunuz ama çantalarda çok güzel oluyor. Hem hafif oluyor, şık oluyor. Ben bu yüzden seviyorum. Arkadaşlar şimdi birer tane yaparak gideceğiz. Ben size burada kaç tane de e, sık iğne kaldı, onları da hepsini sayacağım. Ölçüleri de vereceğim. Hiç kafanız karışmadan yavaş yavaş örmeye devam edelim. Bir yaptım. Tekrar yanına gidiyorum. Artık bundan sonra teker teker ilerleyeceğiz. Sıranın sonuna kadar. Sıranın sonuna geldiğimizde tekrardan aynı işlemi uygulayacağız arkadaşlar. Kafanız karışmasın.
Ben tekrardan sıranın sonuna kadar gidip geleceğim. Şekil bu şekilde gayet de güzel olmaya başladı. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi burada ilk başta yaptığım üçün üçlünün tepesine batmıştım. Birincisine batmıştım. Oraya üç tane yapmıştım. üç tane sık iğne yapmıştım. Ben şimdi tekrardan aynı yere batıp üç tane sık iğne yapacağım. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Arkadaşlar şimdi yaptığım ikincinin tepesine işaretleyici takıyorum. Ee, ilk sırada fark ettiyseniz direkt birinciye takmıştık. Şimdi ikinciye yapıyoruz. Ortadakini yapacağız yani. Hiç kafanız karışmasın. Şimdi e, burada bir tane sık iğnemiz vardı. Bakın burada. Şuraya direkt batıyoruz. Buraya tekrardan bir batacağız. üç, bir, üç yaparak gideceğiz arkadaşlar. Bakın. yirmi beş tane zincir çekmiştik. Ee, başında ve sonunda üç artırarak gitmiştik. Ortada yirmi üç tane zincirimiz kalmıştı. Bu ortası her zaman eşit olacak. Sadece buralarda arttırma yaptırarak gideceğiz. Hem bu taraftan hem bu taraftan. İlk sırada e, üç yapmıştık. O üçün birincisine batmıştık arkadaşlar. üçün birincisine tekrardan üç yapmıştık. Şimdi ikinci kata çıktığımızda üçün ikincisine, yani bir, iki, üç yaptık. İlkine batmıştık. Şimdi ortadakine batarak gidiyoruz. Şimdi tekrardan çıkartalım şunu. Buraya şimdi bir battım. Şimdi direkt yanına geliyorum. Tabii yapabilirsek. O kadar sıkı ki şuralar. Giremiyorum bazen. Arkadaşlar birinciyi yapıyorum. Biraz burayı sıkı yapayım. Ee, açılma yapmasın. Çirkin gözükmesin diye çok sıkı sıkı gidiyorum. Sıkı gidince de tabii ilerleyemiyorum. Birinciyi yaptım arkadaşlar. Normalde birinciye batardık hatırlarsanız. Şimdi ikinciye battığımız için ikinciyi yapacağım. İkinciye şimdi buradan tekrardan takıyorum. İşaretleyici.
Artık bundan sonra hep ortalara batarak gideceğiz. İşaretleyiciyi taktım. Şimdi üçüncüyü yapacağım. Eşitlik hiç bozulmayacak. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şimdi bir, iki, üç tane boş, burada bir, bir tane var. bir, iki, üç. Bunlar tek. Bu tarafta da üç tane var. bir, iki, üç. Bunlar üç, üç olarak eşit eşit gidecekler. Burası zaten hiçbir zaman sayımız bozulmayacak. Burada sayı eşit. Burada üç tane var. Hep ortalara batarak gideceğiz. İkinciye batarak gideceğiz. Buradaki sayı neyse buradaki sayı da eşit olacak. Sıranın sonuna yine tek tek gideceğiz. Artık buralarda arttırma yapmıyoruz zaten. Sadece kenarlarda. Buralara şimdi birer tane batarak gideceğim arkadaşlar. O kadar zor ki ilerleyemiyorum rafya ipte. Bakın. Ama çok da hafif oluyor bu çanta. Gerçekten. Zorlayıcı oluyor ama hafif oluyor. Sıranın sonuna kadar bir tane bata bata gidiyoruz arkadaşlar. Direkt ağzına alıyorum ve çekiyorum. Bu kadar basit. Ben size bu videoda sadece tabanı göstereceğim. Ee, diğer videoda nasıl yukarı çıktığımı, nasıl modele girdiğimi, modeli nasıl e, ahşap sapı taktığımı hepsini göstereceğim. Bu videoda sadece mantığı anlamanızı istiyorum. Fark ettiyseniz modelimiz de artık oluşmaya başladı. Dikdörtgen şekilde gitmeye başlıyor. İsterseniz ovalde yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. İsterseniz hiç böyle düz düz gitmezsiniz. Ee, şöyle zincirleri bu şekilde çekerek gidebilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Taban yapmayı genelde arkadaşlar sevmezler. Ama tabanda güzel olduğu zaman çantayı güzel gösteriyor. Tabanımızın güzel olması önemli. Şimdi sıra sonuna kadar gideyim arkadaşlar. Sıra sonunda ben size tekrardan şurada da aynı mantığı göstereceğim. Mantığı anladıktan sonra zaten anlayacaksınız.
Arkadaşlar sıra sonuna kadar geldiğimizde şöyle şuradan göstereyim şimdi size. Birinci, ikinci, üçüncü. Bakın. bir, iki, üç. İlk sırada şuradaki birincilere üç yapıyorduk. Sonra daha sonra ikinciye geçtiğimizde ortadakilere üç yaparak gideceğiz demiştik. Bu ortadan sonra hep üç yaparak gideceğiz arkadaşlar. Hep ortalara yapacağız. Birinciye tek batıyorum. İşaretleyiciyi alalım. Buraya üç yapacağız. bir, iki, bu iki dediğimizde bizim yine işaretleyiciyi takacağımız yer. Tekrar üçüncüyü aynı noktaya, başka bir yere gitmeden aynı yere takıyoruz. İşaretleyicimizi de ikinciye takacağız. Evet. Birinciyi yaptık. Birinci tekimiz diyelim. Şimdi hemen yanına geldim arkadaşlar. Elim o kadar kayıyor ki yapamıyorum. Şimdi burada tek vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Üçlüyü yaptım. Şimdi yanında tek vardı. Teke tek batıyorum. Hemen yanındakine tek batıyorum. Bir saniye takıldı. Yaptım. Tekrar yanına geçiyorum. Buraya da tek batıyorum. Buralarda arttırma yok. Sadece köşelerde. Köşelerde yaparak gidiyoruz. Burada üç tane, e, altta üç tane vardı arkadaşlar. üç tane tekimiz vardı. Şimdi üste geçtiğimizde beş oldu. Tekrar burası da beş olacak. Orada neyse bu taraf neyse bu tarafta aynısı olacak yani. Böyle çekerken biraz size zor oluyor anlatırken ama çünkü ipi çok çekiştirmek zorunda kalıyorum. Şuraya bir, bir tane batacağız. O bir tane battığımızı tekten sayacağız. Aslında oraya üç tane gireceğiz ama şimdi size şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi teki yaptım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle göstereyim. bir boşluk, iki boşluk, üç, dört, beş. Bunlar çift yaptıklarımız. Yani üç yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra tekrardan aynı yere batıyorum, aynı yere.
Aynı yere battım. Bu benim işaretleyeceğim. Çünkü işaretleyiciyi buraya takacağım. Ne demiştik? üç buraya, üç buraya yapacağız. Hep ikincilere işaretleyiciyi takacağız. Tekrardan üçüncüyü batıyorum. İşaretleyiciyi de takacağım. İkinci olana. Burası. Yani burada beş tane tekim var. Burada da beş tane tekim var arkadaşlar. Burası da her zaman eşit olacak. Burası da kaç tane var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç tane de burada tekim var. Buralar çift çift şeklinde gidiyor. Sıranın sonuna kadar her zaman aynı şekilde dönerek gideceğiz. Burayı sekiz sıra daha gittikten sonra otuz santim yaptıktan sonra bitireceğim arkadaşlar. Daha sonrasında yukarı çıkmayı göstereceğim size. Yukarı çıkmayı göstereceğim. Yukarı nasıl çıktığımı, modele nasıl giriş yaptığımı göstereceğim. Umarım faydalı olmuştur çektiğim video. Burada da e, kaç santim yapmışım size göstereyim. Şöyle çekeyim. Arkadaşlar ne kadar olmuş göstereyim size. yirmi altı santim. Buradan da on üç. Buradan da on üç yapmışım. Daha sonrasında buradan nasıl modele yukarı doğru çıktığımızı, modele giriş yaptığımızı, daha sonrasında bu ahşap sapları nasıl taktığımı hepsini size göstereceğim inşallah. Umarım faydalı olmuştur. Tabanımız bu şekilde. Yine aynı şekilde ilerleyerek gidebilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım faydalı olur. Kolaylıkla yapabilirsiniz inşallah. Ee, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.